Ne sen
Kimileri öpülerek uyandırılır her sabah.
ne sen ne de ben
Kimileri dürtülerek. Kimileri uyandığında bir gül bulur yanında.
akşam
Kimileri, kimileri ise günden güne küle dönen bir yürek. Kimileri tatlı sözlerle başlar güne.
ne de
Kimileri ağlamaktan şişmiş gözlerle.
ben yorgun
Kimileri yanında uyuyan kişinin varlığına şükrederek başlar güne.
akşam
Kimileri belki değişir umutlarıyla sabrederek.
hepsi bu
Kimileri el ele tutuşarak ve göz göze bakışarak uyur.
aklım
Kimileri ise kendine ve yastığına sarılarak.
sonradan, hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan sonradan, hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan sonradan.